Siz de ben aynı değiliz, tamam mı? Siz akademilisiniz.
Ne alakası var be?
Çok alakası var. İkiniz de gençsiniz. Bir kıdem tenzili, küçük bir kınava yırtarsınız. Ha? Behzat Amir'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok. Bende bir tek cinayet var, tamam mı? Cinayet ben oldum, cinayet. Anladın mı? Ben cinayet oldum, anladın mı ha? Cinayeti benden alırsan hiçbir şeyim kalmaz, biterim. Meslekten atarım dedi konuşmazsan. Tamam mı? Ha? Ha?